Arkadaşlar, benim adım Doruk. İlk videomuzu bugün çekeceğim. Ee, bu ilk videomuzda da e, Amerikan paralarını e, size söyleyeceğim. Ee, küçük detaylarınızı söyleyeyim. İşte bu gördüğünüz cent. Yani e, küçük böyle yuvarlak paralar. Bu gördüğünüz dolar da bill. Bill diyoruz onlara. Kağıt para yani. Bunlara da dollar diyoruz. Türkçe'de dolar diyoruz. Anladınız mı? Şimdi başlıyoruz ilk önceki e, e, paralarımızla. Bu bir e, penny. Bir penny bir cent. Üstünde de e, Abraham Lincoln var. E, anladınız mı arkadaşlar? Şimdi e, bu da nickel. Bir nickel beş cent. Üstünde de Thomas Jefferson var. Anladınız mı arkadaşlar? Bu bir dime. Dime da on cent. Üstünde de Franklin Roosevelt var. Bu quarter. Quarter'ın üstünde um, George Washington var. Bu yirmi beş cent. Um, bu um, yüz cent. yüz centin um, yüz centin um, adı um, yani kadının adı Sacagawea. Sonra yine geçiyoruz. Artık dolarlara geçiyoruz. Bu bir dolar. Arkasında da böyle bir şey var. Bu iki dolar. Arkasında da böyle var. Bu beş dolar. beş doların arkasında böyle bir şey var. Bu on dolar. on doların arkasında böyle bir şey var. Bu yirmi dolar. yirmi doların arkasında böyle bir şey var. Bu elli dolar. elli doların arkasında böyle bir şey var.
Bu yüz dolar. yüz doların arkasında böyle bir şey var. Ve paralarımıza e, bittik. Şimdi size bir daha söylemek istiyorum. Bu bir sent, bu beş sent, bu on sent, bu yirmi beş sent, bu yüz sent, bu bir dolar, bu iki dolar, bu beş dolar, bu on dolar, bu yirmi dolar, bu elli dolar, bu yüz dolar. Anladınız mı Amerikan paralarınızı nasıl? Ee, kanalımız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.